Kıymetli dostlar. Etrek. Doğru mu? Etrek. Etrek çayının üstünden geçeceğiz. Dün çok yağış var idi. Biraz buralar sulandı. Karşımız dağların ardı Türkmenistan. Ama biz şimdi Türkmen Sahra'dayız. Nereden bildin desen, işte bakın deve var yanımızda. Deve geliyor bizi karşılamaya. Böyle güzel memleket işte. Develer burada hala yaşıyor. Ve şu karşıda da oradan da deve geliyor. Esas gitme maksadımız Magtymguly Pyragynyň anıtı. Bu sene doğumunun 290. yılı. Biz de çıkıp İran'a gelince, Türkmen Sahra'ya gelince buralarda olalım. Yakınsak bir uğrayalım, dua edelim, ziyaret edelim dedik. Çok şükür buraya da geldik. Buraya da kavuştuk. Şimdi yaklaşacağız. Türkmenistan sınırına da 10-15 kilometrelik yakınlıktayız. Tabi buralar artık tesisleşmiş. Şöyle güzel bir yer olmuş. Her geçen sene de hürmet artıyor. Seveni çok. Yazdıklarını okuyup anlamayacak ne Türkmen var ne Türk var. Eserleri dillere destan. Evet, zıplıyoruz böyle yollarda. Bu büyük tümsekler de özellikle mi yapmışlar? 2 hafta sonra doğum günü kutlanacak burada. Böyle bir de camisi var. Şuradan girelim. Abdest alalım, bir de camisinde namazımızı kılarız. Yani Türkmenistan'ın Yunus Emre'si.
Şu mescide zat vallahi. Feridun zamanı.
Belki la. O Feridun akşam yanımızda diye.